Yüksek tansiyon kalp krizi ve felç riskini artırıyor. Bu yüzden uzmanlar özellikle kalkınmakta olan ülkelerde yüksek tansiyon hastalarının sayısının artmasından kaygılı. Sigara, alkol, hareketsizlik yüksek tansiyona davetiye çıkaran kötü alışkanlıklar. Ancak yüksek tansiyonun başka nedenleri de var. Bu hastalık aynı zamanda birçok aile için kalıtımsal özellikler taşıyor. Pat Buchholz'un ailesinde yüksek tansiyon yaygın.
I never smoked, I never drank, and I exercised, so that helped some, but it did not prevent blood pressure problems from finding me.
Hiç sigara içmedim, alkol kullanmadım, üstelik spor yaptım. Elbette yararı oldu ama yine de yüksek tansiyondan kurtulamadım.
Buchholz, kontrolü zor yüksek tansiyonu olan hastalar üzerinde yapılan bir araştırmaya katılmış. 450 kişilik grubun yarısı olağan doktor kontrollerini yaptırarak tansiyonlarını ölçtürmüş. Diğer grupsa bir yıl boyunca her gün evde tansiyonlarını kendileri ölçmüş, elektronik postayla sonuçları bir eczacıya göndermiş. Araştırmayı yöneten Minneapolis'teki Health Partners Enstitüsü'nden Dr. Karen Margolis açıklıyor.
The pharmacist then was able to review the readings and make adjustments over the telephone if needed to the patient's regimen.
Eczacı sonuçları inceleyip değerlendirme imkanı bulmuş ve gerektiğinde hastalar için telefonla ilacın dozunu ayarlamış.
Diğer gruba kıyasla tansiyonlarını her gün kendileri ölçen gruptaki hastaların iki katı bir yıl boyunca tansiyonlarını kontrol altında tutmayı başarmış.
Kendi ölçümlerini yapanların %70'i 18 ay tansiyonlarını kontrol altında tutabildi.
70% of the patients in the telemonitoring group kept their blood pressure control at 18 months, 6 months after the program ended.
Program bittikten sonra 6 ay bu devam etti.
Buchholz, eczacıyla sürekli temasta olmanın çok yararlı olduğunu söylüyor.
I learned more, I was able to listen better and retain what she told me.
Eczacıdan çok şey öğrendim, öğrendiklerimi de uygulayabildim.
Araştırmacılar eczacıyla etkileşimde olanların ilaçlarını daha düzenli aldıklarını, sağlıklarına daha fazla özen gösterdiklerini söylüyor. Araştırmanın sonuçları Amerikan Tıp Derneği'nin dergisinde yayınlandı. Selin Süer Ünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.